Sema Ankaralı sormuş Twitter'dan. İhsan Hocam, sömürücü sağ partilere oy veren mütedeyyin insanlar eşitlik, adalet, hak vaat eden sosyalizmden neden korkarlar? Komşun açken tok yatma felsefesine, yani İslam'a en yakın ideoloji sosyalizm değil midir? Bu ne yaman çelişkidir demiş. Bu soruya ek olarak da siz nesiniz? Yani sosyalist İslamcı mısınız? Antikapitalist Müslüman mısınız? Bunu tamamlayıcı bir soru olarak soruyorum hocam. İkisine birden açık yanıt istiyorum.
Şimdi biz sosyalizmi savunmuyoruz. İslam sosyalizmini de savunmuyoruz. Bizim savunduğumuz şey sosyal İslam'dır. Sosyal İslam'dır. Bununla ilgili ben kitap da yazdım. Sosyal İslam diye. Bunu kamuoyuna arz ettim. Oradan neyi savunduğumuz apaçık bir şekilde görülebilir. Bu neye benziyor derseniz, insanlar bunun bir takım şeylere benzetiyor olabilirler. Şuna yakın buna yakın görünüyor olabilir. Ama biz İslam'ın sosyal boyutunun tamamen ihmal edildiğini, hatta çöktüğünü düşünüyoruz. Ve o sosyal boyutun tekrar diriltilmesi gerektiğini söylüyoruz. Bunun benim görüşüme göre İslam'ın bu da bir yorumudur diye ifade edilebilir. Evet öyledir. Biraz mütevazi olmak gerekirse İslam'ın bir yorumudur. Ama öte yandan baktığınızda İslam'ın kendisinin zaten ben bu olduğunu düşünüyorum. Mesela öngörülen kefaretlere bakın. Sadece bu bile İslam'ın sosyal boyutunun ne kadar güçlü olduğunu gösterir. Köle özgürleştirmek, açları doyurmak ve oruç tutmak. Bir yanlış yaptığınızda, mesela bir yemin bozduğunuzda ya köle özgürleştireceksiniz, ya fakir doyuracaksınız, yoksulu doyuracaksınız veyahut da oruç tutacaksınız. Böyle böyle dört ayrı yerde kefaretler vardır. Bunların tamamı ya köle özgürleştirmekle, ya açları doyurmakla ya da kendin aç kalmakla ilgilidir. Burada İslam'ın sosyal boyutu apaçık ortadadır. Kabe'nin etrafında dönüş bir eşitlik ritüelidir. Namazdaki saf bir eşitlik ritüelidir. Toplaşma, bir arada olma, paylaşma, bölüşme, böyle bir dinden nasıl bireyci, kapitalist bir ekonomik politik model çıkabilir? Bu olacak iş değildir. Burada bir yanlışlık vardır. O arkadaşın sorduğu soruda ben de zaman zaman şaşırmışımdır. Evet doğrudur, şaşılacak bir şeydir. Sosyalizmin de eleştirilmesi gerekiyor. Ben sosyalist vicdanı daha çok önemsiyorum. Sosyalist tecrübeyi değil. Sosyalist vicdan. Paylaşmalıyız, bölüşmeliyiz. Emekçiler, işçiler, ezilenler. Bunlar var dünyada. Yeryüzünde 1 milyar aç insan var. Bugün eğer bir peygamber gelseydi benim itikadım odur ki şu ayeti insanlığa söyleyecekti. Yeryüzünde 1 milyar insan hangi suçundan dolayı aç?
Neden aç? Bakın yoksulluktan bahsetmiyorum. Açlıktan bahsediyorum. Açlığın affedilir hiçbir tarafı yoktur. İnsanlar çalışmasa bile aç kalmama hakkına sahiptir. Yoksul kalmama değil, aç kalmama hakkına sahiptir. Biz neden Ramazan'da oruç tutuyoruz? Bu açlığın ne olduğu bize gösteriliyor. Deniliyor ki bakın iftara 10 dakika kala gözleriniz çıkıyor. Hepiniz geriliyorsunuz, sinirleniyorsunuz. Bütün yılı böyle geçirenler var. Sonra da diyorsun ki bu adam aç niye çalışmıyor? Sen açabiliyor musun? Oruçta bir bak bakalım. Herkes saat 3'ten sonra dökülmeye başlıyor. Demek ki bütün bir yılı böyle geçirenler ne yapacak peki? Cemil Meriç'in bir sözü var, der ki çığlıkta ahenk aranmaz. Yani aç adam çığlık atar. Bunda ahenk arayamazsın. Çünkü sen de aç kaldığın zaman bak çığlık atıyorsun, bağırıyorsun, çağırıyorsun, geriliyorsun. Bak açlık böyle bir şey işte. Bunun da lafla, edebiyatla anlamak mümkün değil. Hatta bunu empati yaparak bile anlamak mümkün değil. Bunu sadece yaşayarak anlayabilirsiniz. Onun da tek yolu oruçtur. Onun için bize oruç tutturuluyor. Dolayısıyla İslam'ın sosyal boyutu çok apaçık bir şekilde ortada. Şimdi bunu sağa sola çökmenin bir alemi yok. Benim zaten geçmişim ortada. Ben kendime hiçbir zaman sosyalist demedim, komünist demedim, solcu da demedim. Biz İslamcı bir kökten geliyoruz. 12 Eylül'de İslamcılık davasından yargılandık.
Bir yıl yattınız galiba.
28 Şubat'ta yargılandık. Bir yıl yatmakta 30 tane davadan yargılandım 28 Şubat'ta. Dolayısıyla bizim hayatımız zaten böyle geçmiş. 40 yıllık kani olur mu yani demişler. Yani şimdi çıkacağım diyeceğim ki ben şöyle oldum böyle oldum. Hayır kardeşim, ben aynı İhsan Eliaçık'ım. 1993 yılında Devrimci İslam diye kitap yazmışım. O zaman kimse gelip sormadı bu kitapları niye yazdın diye. Ben aşağı yukarı 25-30 sene zaten aynı kafada düşünüyorum. Ama şimdi sesimiz solumuz biraz çıkmaya başladıysa ben ne yapayım? Dolayısıyla burada ne dediğimize iyi bakılmalıdır. Bizim referanslarımız Kur'an ayetleridir. Bizim referansımız bizzat ve bir fiil Hazreti Peygamber'in Mekke ve Medine'de yaşadığı hayatın ta kendisidir. Bizim referansımız İsa'nın, Musa'nın, İbrahim'in, Nuh'un ta Adem'e kadar yaşayan bütün peygamberlerin hayatıdır. Bütün peygamberlerin hayatı zaten böyledir. Sosyaldir, dayanışmacıdır, diğergamdır. Komşusu asla kendisi tok yatmaz. Birisi yerken diğeri asla bakmasına izin vermez. Bu dinin özünde zaten bu. Hristiyanlıkta Hazreti Peygamber'in ötesine de geçelim. İsa'da, Hazreti İsa'da komünyon ayini vardır. Ne demek komünyon ayini? Hazreti İsa'nın akşam yemeği demek. Hazreti İsa asla yalnız yemek yemezdi. Beraberce yerlerdi. Sürekli olarak beraber yerlerdi. Nitekim o yemeklerden bir tanesinde de akşam yemeğinde Roma askerleri tarafından yakalandı. Evet. Şimdi bu dönmüş dolaşmış Hristiyanlıkta komünyon ayini haline dönüşmüş. Yani ekmekten bir parça alıyorsun, şaraptan da içiyorsun, İsa ile bütünleşmiş oluyorsun.
Bu ayine dönmüş. Bizdeki tesbih gibi. Sosyal boyutu tamamen ortadan kalkmış. Halbuki sen eğer ekmeği, suyu bölüşürsen İsa'nın yaptığını yapmış olursun. İsa akşam namazını, akşam yemeğini böyle yiyordu. Ekmeği ve suyu yiyordu. Ekmek ve su daha sonra şaraba dönüştü. Bunu ifade ediyordu. Şimdi ortalama bir Hristiyan, ortalama bir Müslüman gibi camiye geliyor. O da kiliseye geliyor, öbürü de havraya geliyor. Bütün dinler böyle. İşlerinde korkunç bir zengin yoksul uçurumu var. Dışarı çıkıyorlar. Birisi cipe bine gidiyor. Öbürü ayağında kara lastikle eve nasıl ekmek götüreceğini düşüyor. Hani nerede kaldı peygamberin camideki bölüşmesi? Hani nerede kaldı Hazreti İsa'nın akşam yemeğinde ekmeği suyu bölüşerek yemesi? Hani nerede kaldı Hazreti Musa'nın cumartesi yasağı? Cumartesi yasağı ne demek? Cumartesi yasağı demek, cumartesi günü mülkiyet edinmeme yasağı demek. Cumartesi günü 6 gün çalıştığını cumartesi günü paylaşmak ve bölüşmek demek. Bütün dinlerde aynı.
Hocam siz konuşurken ben de kendimi kaptırıyorum. Bir sürü soru geliyor. Onları da soramıyorum. Kusura bakmayın.
Sen kaptırma o zaman.
<laughs> Girdim araya. Şimdi biraz güncel meselelere dönmek istiyorum.
Sen kaptırma arada.
Ataşehir'deki cami meselesi. Merve de sormuş. Başbakanın arzu etti ki bu yakada da birkaç tane Selahattin Camii olması lazım açıklamasını Sayın Eliaçık nasıl değerlendiriyor? Selahattin camileri aslında sultanların yaptırdığı camilerdir.
Evet. Adı üzerinde zihniyetini ele veriyor. Ne demek istediği kendi söylediklerinde belli zaten. Çamlıca'ya veya diğer Ataşehir'e bence cami yaptırmaya gerek yok.
Ataşehir'e
Türkiye'nin camilere ihtiyacı yok. Mevcut camilerin salatgaha dönüşmeye ihtiyacı var. Eğer o yapılsın mevcut camiler fazla bile gelmeye başlayacaktır. Şimdi her sultanın bir camisi var. Bu Çamlıca'ya veya Ataşehir'e büyükçe bir cami yaptırma, görünecek yerden, büyük bir tepeden görünecek bir cami yaptıracağım deme tipik bir saray geleneğidir. Tipik bir sultan alışkanlığıdır. Mesela Yavuz Sultan Selim'in Yavuz Sultan Camisi var. Fatih Selim'in Fatih Sultan Mehmet Camisi var. Kanuni'nin Süleymaniye Camisi var. Sultan Ahmet'in Sultan Ahmet Camisi var. Genellikle sultanların camisi en pahalı yerlerde, en merkezi yerlerde ve devasa şekilde yapılır, tepelere yapılır. Ama mahalle aralarına doğru gittiğiniz zaman da mesela Behram Çavuş Camisi mahalle arasındadır. Niye? Adam çavuş çünkü. Çavuşların camisi mahalle arasındadır. Generallerin, paşaların, sultanların camisi tepelerdedir. Bu tabii askeri bir askeri Müslüman tarım imparatorluğu olan Osmanlı kültürünün bir yansımasıdır.
ya da deniz kenarlarında.
Dolayısıyla bu imparatorluk gösterisidir. Burada Allah'ın evinin büyüklüğünü falan gösterme yerleri değildir. Allah'ın büyüklüğünü yerlerden ve göklerden zaten anlarsınız. Öyle devasa cami yaptırmaya gerek yoktur. Kur'an der ki yerlere ve göklere bakın, üzerinizde uçan kuşlara bakın.
Yerlerin ve göklerin mülkü Allah'ındır. Sen yerde bir cami yaptırdığın zaman Allah'ın büyüklüğü yanında zaten sen küçücük kalıyorsun ama insanlar nezdinde kendini büyütmüş oluyor. Şimdi diyor ki karşıda cami yoktu. Selahattin Cami yoktu. Yani bütün buralarda Savut Sultan Selim Camisi var, Fatih Sultan Mehmet Camisi var, Kanuni Sultan Süleyman Camisi var, Şehzade Mehmet Camisi var, Sultan Ahmet Camisi var. Bir de karşıda Sultan Recep Tayyip Erdoğan Camisi olacak. İstediği bu. Kafa aynı kafa. O kültürü devam ettiriyor.
Ben burada hemen <laughs> araya girip Ramazan çadırlarıyla ilgili bir soru sormak istiyorum. Facebook'tan Deniz Oktar sormuş. Sayın Eliaçık, Gürsel Tekin'in Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bazı iş adamlarını arayarak baskı ve tehdit yoluyla Ramazan çadırı kurmaları yolunda talimat verdikleri iddiası hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla bilmiyorum, bir iddia işte. Adı üzerinde iddia. Somut bir delil değil.
Peki Kemal Bey, sizi Kemal Kılıçdaroğlu aradınız. T24'de bir açıklama yapmıştınız. Aradı sizi, konuştunuz. Yeni CHP ya da bu kurultaydan sonra dinlediğiniz bir kurultayda Kemal Kılıçdaroğlu'nu ve nasıl buldunuz açılımlarını?
Evet, beni evet telefonla çağırdı kurultaya. Fakat ben mazeretim vardı. Onun için gitmedim. Zaten mazeretim olmasaydı bile gitmezdim. Çünkü ben herhangi bir partiye danışmanlık yapamam. Ben siyaset ve politika dışıyım. Siyaset üstü veya parti üstü demiyorum. Çünkü bu üstü lafı biraz hoşuma gitmiyor. Yukarıdan bakmak gibi oluyor. Dışarıdayım. Ben daha çok kültürle, düşünce hayatıyla, felsefeyle, tarihsel analizlerle ve İslam'da din düşüncenin yeniden inşası ve ihyası çabalarıyla uğraşıyorum. Daha sosyal hayatın içerisinde kalmak istiyorum. Bu nedenle partilerden bana davet olursa kendilerine teşekkür ediyorum. Kılıçdaroğlu'na da teşekkür ettim. Kurultaylarında başarılar diledim. Fakat daha sonra Sayın Kılıçdaroğlu'nun yapmış olduğu konuşmayı dinledim. Biraz üretim vurgusu dozajı artırılmış bir konuşma metni hazırlamışlar. Hani şöyle denir, sosyal adalet veya sosyal demokrat partiler yoksulluğu paylaşmaya çağırırlar. Vatandaş da buna oy vermez. Oysa vatandaşa bir vaatte bulunmak lazımdır. Ne demek lazımdır? İşte burada kervan var, onu ele geçireceğiz ve hep beraber bölüşeceğiz. Yani zenginliği bölüşeceğiz demek lazımdır diye düşünülür. Bu fikriyatın etkisinde kalmış bir konuşma gibi geldi. Bu kadarına gerek yok. Şimdi zaten bakın zaten insanlar üretirler. İnsanlar kimisi hırsından dolayı, kimi öne geçme arzusundan dolayı, kimi zenginleşme hırsından dolayı üretirler. Zaten şu anda kapitalistler ihtiyaca göre değil, ihtirasa göre üretiyorlar. Seri üretim yapıyorlar. Bunları satmak için depolara yığılıyorlar. Kimin ihtiyacı var buna dediğiniz zaman da boş ver sattırırız diyorlar. Dayıyorlar reklamı ve bize ona ihtiyaç hissettiriyorlar. Öyle ihtiyaç hissettiriyorlar ki eğer onlar ürettiklerini ihtiraslarına dayalı olarak ürettiklerini almazsak adam olmayacağımız hissine kapılıyoruz. Reklamlarda, araba reklamlarından, giysi reklamlarından bunu görüyorsunuz. Bunlar ihtiyaca göre yapılan üretim değildir. İhtiyaca göre üretim yapılsa Üretim bu kadar sorun olmaktan çıkacaktır. Evet, her şeye rağmen dünyanın temel sorunu paylaşımdır. Dünyanın temel sorunu paylaşımdır. Kimse hiçbir şey yapmasa doğa herkese 700-800 dolar civarında rızık üretiyor. Kimse hiçbir şey yapmasa. Yani biz bunu Allah rızkınızı veriyor diyoruz. Birazcık çalıştığın zaman da bu artıyor. İnsanlar yaşamak için çalışmak zorunda olmamalı. İnsanlar kafasını bir yere sokmak için, aç kalmamak için. Yani şu dünyada temel ve zaruri ihtiyaçlarını karşılamak için evet çalışmak zorunda olmamalıdırlar.
Hocam giriyorum gene araya.
Bunun ötesinde çalışma durumunda olmalıdırlar.
Andavalto sormuş. İhsan Eliaçık, Numan Kurtulmuş'un son hamlesiyle ilgili görüşlerini söyleyebilir mi? Sağ ideoloji neden hep sermayeyi temsil eder? Kısa bir yanıt istiyorum.
Yanlış bir karar olarak görüyorum Numan Kurtulmuş'un AK Parti'ye geçişini. Kervana son hücum diye bir yazı yazmıştım. Biz maçın bittiğini sanıyorduk. Yani kervana hücum faslı bitti zanniyorduk. Demek ki bir 15 dakikada uzatması oluyormuş. <laughs> Geride kalan son kalıntılarda kervana hücum ediyor. AK Parti'de bir şey yoktur. Orada olan sadece ranttır. Orada olan sadece yağmadır ve çapuldur. Oraya giden kişinin hele hele şu saatten sonra çile çekmeye, Anadolu'nun tozlu yollarında AK Parti'ye oy toplamaya falan gidiyor değil herhalde. Zaten en zirvede. Böyle bir anda ne için gidilir oraya? Makam için gidilir, mevki için gidilir, ihale kapmak için gidilir. Artık çok geç kaldık, kenarda kaldık, kervan gidiyor, koşun diye gidilir. Dolayısıyla asla tasvip ettiğim bir davranış değil. Ama şurası var, Türk'ün dini kesimlerden çıkacak bir sosyal adalet hareketine ihtiyacı vardır. Özellikle dini kesimlerden çıkacak kelimesinin altını çiziyorum. Ve bu hareketin bir müddet sonra kendi politik dilini oluşturması gerekiyor. Bunun için de biraz zamana ihtiyaç vardır. Her geçen gün bunun olduğunu göreceksiniz. Çünkü yalan sonsuza kadar devam edemez. Hak gelince batıl zail olur. Hem sosyal adalete yabancı, zenginden yana bir din olamaz. Bu dinin tabiatına tamamen ters. Din şu anda bir zengin eğlencesine dönüşmüş vaziyette. Şu anda kutladığımız Ramazanlar, müstazafların, ezilenlerin, Bilal-i Habeşilerin, Ebu Zerlerin ve peygamberin etrafına toplaşan o amaların, İbn-i Mektumların Ramazanı değil. Şaşa, deptebe ve gösteriş Ramazanı. Zaten tamamen çığırından çıkmış vaziyette. Bunu aslına döndürmek gerekiyor.
3 dakikamız kaldı. Birkaç soruyu peş peşe istiyorum. Dün Akit Gazetesi'nde Sivas katliamı ile ilgili bir takım fotoğraflar vardı. Morg fotoğrafları. Gazeteyi gördünüz mü?
Gördüm, fotoğraflarda gördüm.
Ne düşünüyorsunuz?
Eğer gerçekse büyük bir gazetecilik başarısıdır. Eğer gerçekse oradaki fotoğraflar, çünkü fotoğraflarda kurşun izleri var, yanma izleri yok. Halbuki biz biliyoruz ki Sivas'ta insanlar yandı.
Yandığını sanıyoruz ama yanmamışlar.
34 tane insan ama Sivas'ta, yani ölen insan, öldürülen insan sayısı.
Evet, eğer ben tamamı gerçekse diye varsayım üzerine bunu söyledim. Onları tabii incelemek lazım. Ne kadarı kurşunla öldü, ne kadarı yandı. Aslında burada bir provokasyon olduğu, bir dolduruşa getirilmiş, gerçeklerin saklandığı apaçık ortada. Morgdaki cesetlerin ne kadarı yanmıştır, ne kadarı kurşunla geçmiş. Aslında bunların bilinmesi lazım. Bunların açığa çıkması lazım. Çünkü hemen fotoğraflar çekilir, arşivlere kaldırılır. Ama burada bir garip bir gizem, garip bir şeyleri örtme devam ediyor. Ona da öyle bakmak lazım. Öte yandan şunu da söylemem lazım. Velev ki böyle de olsa, yani bir yanma ve dumanlar tütme görüntüsü verip o arka taraftan insanları kurşunlama, gizli güçler tarafından öldürülme şeklinde de olsa şunu söylememiz lazım. Yani İslami çevrelerden birilerinin bunu söylemesi gerekiyor. Yine bana düştü yani. <laughs> Bunu ben söyleyeyim.
Ne diyeceksiniz merak ediyorum.
Şimdi bir bina yanıyor ve biliyorsunuz ki o binanın içerisinde insanlar var. Mesela ateistler var, dinsizler var, imansızlar var, gayrimüslimler var. Ve orada onların o dumanlar içerisinde yandığını biliyorsunuz. Şimdi bir Müslüman vicdan böyle bir görüntü karşısında tekbir çekerek nara atamaz. Böyle bir şey olamaz yani. Velev ki onlar ateist olsa, velev ki dinden çıkmış da olsa, dumanlar tütüyor, insanlar var. Burada insanlar var ve sen biliyorsun ki insanlar bu dumandan ya boğulacak ya da cayır cayır yanacak. Sen dışarıda saatlerce bekleyip tekbir getiremezsin kardeşim. Bu nasıl vicdan? Burada bir yanlışlık var. Böyle bir şey olamaz. Hemen tekbir getirmeleri falan bitirip binanın etrafını sarıp içeriye girip o dumandan, o yangından insanları kurtarman gerekir. Velev ki düşmanın dahi olsa. Velev ki düşmanın da, velev ki biraz evvel savaşmış olduğun bir kişi de olsa. Bu böyledir yani. Hazreti Ali ne yapmış? Cemel Savaşı'nda ve diğer savaşlarda kaçanı kovalamayın demiş. Kılıcını bırakana silah kaldırmayın demiş. Yaraları sarın demiş. Şimdi eğer düşmanın dahi olsa dumanlı binayı seyredemezsin. Orada insanların olduğu hissi uyanırsa. Ben bunu aklım yıllardır ermiyor yani. Ve bunu da yanlış buluyorum.
Peki Suriye meselesinde neler düşünüyorsunuz? Yani Suriye'de şimdi ilginç gelişmeler oluyor. Kürt'ün de bir oluşum içinde olduğunu görüyoruz. Türkiye Suriye meselesini nasıl yönetti ve orada iktidar tarafından böyle bir tırnak içinde ayrımcı bir dilden çok bahsedildi. Bu eleştiriler getirildi. Nusayri olmasından sebep şu andaki rejimi yöneten kişilerin. Sizin buna bakışınız nedir?
Şimdi etrafımıza baktığımızda sadece Suriye'de değil, Afganistan'da da, Orta Asya ülkelerinde de, Suudi Arabistan'da da, diğer başka ülkelerde de zulümler var. Hatta katliamlara varan kıyımlar var. Şimdi mevcut hükümet bir adalet coşkusuyla yeryüzünde zulüm kalmayıncaya kadar zulme karşı savaşma gayretiyle çaba sarf ediyor değil. Ben buna inanmıyorum. Böyle bir şey yok. Mevcut hükümet müttefik olduğu dünyanın egemen güçleri var. Onlar nerede zulüm olduğunu işaret ederse o zulüm olduğuna inanıyor. Şu anda Suriye'yi işaret ediyor Obama. Büyük güç diyor ki burası. Burası. Şimdi oraya fokuslanmış vaziyetteler. Onun için çalışıyorlar. Dolayısıyla onların emrindesiniz, onların hizmetindesiniz. Öyle bir merkezi politika, bağımsız politika diye bir şey yok. Kurtlarla beraber olup saldırıp sonra kuzuların yanına geçip meleşmek stratejik derinlik değildir. Buna stratejik derinlik diyemeyiz. Dolayısıyla hükümetin dış politikasını zaten baştan beri tasvip etmiyorum. Yanlış bu.
Memleketin en ulusalcı gazetelerinden biri Sözcü'ye manşet oldunuz. Bununla ilgili bir tweet var. Abdestsiz Sözcü gazetesinde abdestli kapitalizmi anlatmış İhsan Eliaçık. Uğur Dündar da ona İslam düşünürü demiş diyor.
Şimdi ben CNN Türk'te konuştum.
Şirin Payzın'ın sorularını yanıtladınız, evet.
Orada bulunan gazeteci arkadaşlar konuşmayı çözümleyerek Uğur Dündar'a göndermişler. Uğur Dündar da kendi köşesinde biraz da böyle söyleşi süsü verilerek tam sayfa yayınlandı. Bu benim bilgim dışındadır. Benim haberim yoktur. Sözcü gazetesinde manşet olduğumdan da haberim yok. Birisi telefonla söyledi. Ben de git şuradan bir gazete al bakayım ne yazmışlar dedim. Aldım geldim öyle gördüm. Şimdi ben burada konuştuğumda birisi bu konuşmadan birisini manşet yaparsa, birisi senden bahsederse, benden bahsetme kardeşim mi diyeyim? Beni niye manşet yapıyorsun mu diyeyim? Şimdi ben kitap yazıyorum. Bu kitapları niye yazıyorum? İnsanlar okusun diye yazıyorum. İnsanlar gidiyor kitabı alıyor. Niye beni kitabımı alıyorsun denir mi? Biz sağda solda manşet olmaktan hoşlanmayız. Yani ben bir gazeteciden ziyade bir düşünce adamıyım. Yani yıllarımı buna vermiş birisiyim. Bir fikir adamıyım. Daha çok kitapların okunması, o fikirlerin bir bilinç yarılması, zihniyet devrimine yol açması, arkadan başka insanların da bunu alması, kendi sentezlerini katmarak bunları geliştirmesi, büyütmesi bizi sevindirir.
Süreyi aşıyoruz efendim. Son cümlenizi alalım.
Yoksa bir partinin daveti veya bir gazetenin manşeti falan değil.
Çok teşekkür ederim efendim.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun, çok sağ olun.
Sağ olun. Ağzınıza sağlık.